Herkese merhaba. Bugün ikinci soru cevap videomuzla karşınızdayım. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Merhaba, mum yapmaya başlamak istiyorum da nasıl bir yol izlemem lazım diye sorulmuş. Başlangıç aşamanızda benim size tavsiyem internetteki kaynaklardan faydalanmanız olacaktır. Çok fazla video var, çok fazla tarif var. Onları izleyebilirsiniz. Kanalımızdan faydalanabilirsiniz. Instagram hesabımızdan faydalanabilirsiniz. Hem bilgilendirme hem püf noktaları açısından aradığınızı bulacağınıza eminim. Eğer başlangıçta fazla vakit kaybetmek istemiyorsanız da, ki benim de asıl tavsiyem aslında bu, o da eğitim almanız olacaktır. Uzman birinden mum eğitimi alarak başlayabilirsiniz. Dilerseniz bu konuda bize de danışabilirsiniz. İkinci sorumuza geçiyorum. Yeni başladım ama satılan çok fazla malzeme var. Nereden alacağımıza nasıl karar verebiliriz? Burada önemli olan şey hangi mumu yapacağınıza karar vermeniz aslında. Doğal ham maddeli bir mum mu yapmak istiyorsunuz? Aromaterapi mumu mu yapmak istiyorsunuz? Yoksa daha tasarım mumlar mı çalışmak istiyorsunuz? Buna göre tabii ki ham maddelerinizi seçeceğiniz yerler değişkenlik gösteriyor. Aynı şekilde kalıp mum yapmak için de farklı kalıplara bakabilirsiniz. İsteğinize ve ihtiyacınıza yönelik karar vermek sizin seçiminiz olacaktır. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Mum yaparken fitili mumla kaplamasam ne olur diye sorulmuş. Arkadaşlar bu çok önemli bir soru. Özellikle pamuk fitiller için bu soruyu cevaplayacağım. Kalıp mum çalışıyorsanız veya pamuk fitil kullanıyorsanız, fitilinizi mumla kaplamazsanız ilk yanıştan sonra neticede o bir pamuk olduğu için siz mumunuzu yaktığınız zaman fitiliniz alev alacaktır ama sonrasında sönme aşamasındayken gitgide derinleşerek kül haline gelebilir ve bu da mumumuzun üzerinde kalan bir sonraki sefer yanış için yakmamız gereken mum fitilini çok kısaltabilir. Eğer fitil gereğinden fazla kısalırsa mumumuzu yaktığımız zaman yeterli alev boyutuna erişemeyebiliriz. Bu da mumumuzu bir daha yakamamamıza sebebiyet verebilir. Yani bir mum fitilini mumlamak mumumuzun uzun süreli yanışı için çok önemli. Sonraki sorumuza devam ediyorum. Kendi kendime internetten bakarak krema mum yapmayı denedim ama yapamadım. Sizce neyi yanlış yapıyorum diye sorulmuş. Krema mum yapımının formülizasyonu gerçekten çok detaylı. Dolayısıyla workshoplarımızda buna yer verme sebebimiz de bu aslında. Çünkü hem teknik açıdan hem formülizasyon açısından çok farklı denemeler mevcut. Eğer krema mum konusunda mumlarımızı beğeniyorsanız mutlaka workshoplarımıza bekleriz. Sonraki sorumuz biraz kişisel bir soru. Yaptığınız işte başarılı olduğunuzdan nasıl emin oldunuz diye sorulmuş. Açıkçası burada başarılı kavramını sorguluyorum. Eğer mum yapıyorken mumu konforlu bir şekilde, sorunsuz, hatasız bir şekilde, kolay bir şekilde bir standarda oturtabiliyorsam ve yaptığım mumlarda nerede yanlış yaptığımı çok kolay anlayabiliyorsam ve onu hemen çözebiliyorsam benim açımdan başarılı mum yapmaya başlamışım demektir. Bu arada şunu da belirtmek isterim ek olarak. Hiçbir zaman yüzde yüz eminlik ya da ben oldum demenin doğru olduğuna inanmıyorum. Ama bu benim görüşüm. Her zaman öğrenecek çok şey var, kendimize katacak çok şey var. Bu her konu için geçerli. Çünkü daima hayat içinde öğreniyoruz. Ve son sorumuza geldim. Mum üzerine girişimci olmak isteyen bir kadına önerileriniz nelerdir? Kesinlikle çok sabırlı olmanızı, mum yapımından keyif almanızı, bütçenizi çok iyi belirlemenizi, maliyetlerinizi çok iyi hesaplamanızı, bir anda mucize beklememenizi, çok çalışmanızı, yeniliklere açık olmanızı, mutlaka eğitim almanızı ve kendi nişinizi Bir an önce belirlemenizi tavsiye ederim. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Eğer bu tarz soru cevap videolarının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorumlara sorularınızı yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.